Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yarın bu kararı imzalaması bekleniyor ve seçim sürecine, seçim saptımı haline resmen girilmiş olacak bu noktadan sonra. Resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe girmiş olacak. Şunu ifade edelim, Cumhurbaşkanı'nın kararı, imzası daha doğrusu seçime ilişkin, seçim kararına ilişkin Y S K'da süreci başlatmış olacak bu noktada. Seçim takvimini belirleyecek Y S K ve bunu açıklayacak. Ancak e, aday listelerinin sekiz on Nisan arasında Y S K'ya verilmesini bekliyoruz. Bu takvime göre on dört Mayıs'ta da Türkiye seçime gidecek. Hem Cumhurbaşkanlığı hem de milletvekili genel seçimlerine ilişkin. Aday başvuruları da AK Parti'de cumartesi günü başlayacak. Yani, yani yarından sonra başlayacak. E, tek tek adaylar, adayların başvuruları alındıktan sonra e, illerde de temayül yoklaması yapılacak, eğilimler belirlenecek, hangi isimlerin öne çıktığı tespit edilmeye çalışılacak bu süreçte. E, ayrıca M H P ile de yine bu süreçte masaya oturulabilir e, ve e, nasıl bir e, taktik izlenecek e, aday listelerine ilişkin, buna ilişkin de e, görüşmeler, toplantılar yine yapılacağı ifade ediliyor önümüzdeki süreçte. Sonrasında AK Parti e, komisyonlar oluşturulacak ve bir elemeden geçirecek e, adayları, aday adaylarını daha doğrusu. Sonrasında da sekiz on Nisan arasında aday listelerinin Yüksek Seçim Kurulu'na vermesi bekleniyor. Tabii meclis çalışmaları da bir taraftan şu anda devam ediyor. Ne zamana kadar sürecek bu da merak konusu. Ancak aday listeleri verilinceye kadar Y S K'ya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışabileceği ifade ediliyor. Çünkü ardı ardına yasalar da meclise teklife, teklifler de gelmeye devam ediyor. Can Okanar.